Arkadaşlar aile topluluğu 5. bölüme hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuz ki Rüya ve Berke diye iki tane çocuk gelmiş. Onlar abi kardeşti. Bu Barış Rüya'ya aşık olmuştu. Berke de Yıldız'a aşık olmuştu. Buradaydı hatırlıyorsanız o şey. Ama ben en baştan yapmak istedim. Evden başlamadım bu sefer. Okuldan başladım. 5. bölüm başlıyor. Sonunda gelebildik. Ayaklarım ağrıdı ya. Benim de. Bugün kızlar bu sırada, erkekler o sırada otursun mu? Bana uyar. Ay bu çeteler yine geldi. Ben başka sınıfa gideceğim ya. Ne oldu? Neden kaçıyorsun? Siz çetesiniz ya, ben niye sizle duruyorum? Kaç kaç. Burada çalışayım. Neyse. Tamam, kızlar üstte otursun kızlar. Tamam. Çantalarımızı şuraya koyalım mı? Olur. Ne? Tamam. Ay. Sonunda geldik kardeşim okula. Evet abi. Bu sefer de erkekler mi alt sırada oturuyor? Aynen. Çantaları koyalım mı? Zaten ilk ders tahtadan da evet. Abi sanırım burası. Sanırım kardeşim. Tık tık. Gir. Hocam biz yeni gelen öğrencileriz de. Hoş geldiniz çocuklar, oturabilirsiniz. Kızlar üst kata, erkekler alt kata. Tamam. Buraya mı koyuyoruz çantaları? Evet. Çocuklar siz tahtaya çıkın. Kendinizi tanıtır mısınız? Ben Rüya. Zaten Samsun'da olduğu için burası da. Samsun'dan geldim. Adım da Rüya hocam, ne diyeyim başka? Tamam yeter. Hocam ben Rüya'nın abisiyim. Ben de Samsun'dan geldim. Bu kadar. Tamam, oturabilirsiniz.
Ay ne kadar güzel kızmış ya. Ne kadar güzel kız. Abi. Abi. Ay ne oldu? Bir anda daldım da o yüzden. Merhaba. Merhaba. Çocuklar ilk dersimiz matematik. Kitaplarınızı çıkarmayın. Bunu kim yapmak ister? Ben. Gel bakalım Gülçin. Hocam silip öyle yazayım cevabını. Eşittir 4 hocam. Aferin, yerine oturabilirsin. Ay. Şimdi bunu kim yapmak ister? Ben. Gel bakalım Yıldız. Aferin, yerine oturabilirsin. Diri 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 diri. Çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz. Kardeşim. Efendim abi. Şu yeni gelen Rüya var ya. Evet abi. Ben ona aşık oldum. Kardeşim bir gelir misin? Efendim abicim. Hani şu Yıldız denen kız var ya. Evet. Ben ona aşık oldum. Ne? Sende de aynı şey oldu kesin. Bence de. Ya nasıl olur ki böyle bir şey? Sizde de mi aynı şey oldu? Sanırım. Biz size aşığız. Bütün sınıfta söylemeseydiniz bari. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımı izleyenler Samsun'daysa Yeşilyurt Demirçelik Okulu'nda okuyorum ben. Onu da söyleyeyim dedim.
Ya. Benim sevgilim olur musun? Bence olur. Abi ya sus. Ama olurum. Ben de olurum. Tamam o zaman hadi bir şeyler yapalım. Biz kızlarla gezeceğiz valla. Aynen. Tamam hadi gel. Hadi. Lan bütün sınıfta neden yaptınız? Ne yapalım, tutamadık kendimizi. Bütün sınıf duydu sizi. Öğretmen bile duydu sizi daha demin. Öf, bize ne? Çocuklar eve gitme saatiniz geldi. Gidebilirsiniz artık. Tamam hocam. Aa kızlar yarın tatil bize gelseniz ödevlerimizi de yaparız. Aa olur. Aa <laughs> yanlış çantaları aldık. Bu senin, bu senin. Sadece bu senin. Evet, bu benimmiş. Ben alayım da çantamı. Ben de alayım. Neyse hadi eve gidelim. Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve söylediğimde unutmayın. Yeşilyurt Demirçelik Okulu'ndayım. Yani beni Yeşilyurt Demirçelik'ten izleyenler de, yani ben de Yeşilyurt'ta okuyorum. Söyleyeyim dedim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.